Günaydın arkadaşlar. Bugün sizlere Avrupa'nın en genç ülkesi Kosova'nın başkenti Priştina'dan sesleniyorum. Arkadaşlar, Kosova'yı Sırbistan tanımıyor. De facto bir bölge. Arkadaşlar, Kosova genç bir ülke, iki milyonluk ve başkenti Priştina altı yüz bin nüfusa sahip, sakin, güzel bir şehir. Balkan seyahatime Makedonya'nın başkenti Üsküp'ten başladım. İkinci durak olarak Priştina'yı seçtim. Bunun çok özel bir sebebi var. Priştina'da arkadaşlar Osmanlı İmparatorluğu'nun üçüncü hükümdarı Sultan birinci Murat'ın türbesi var. Şimdi oraya yürüyeceğim. Sizi fazla tarihe boğmak istemiyorum ama zaman zaman kısa bilgiler vereceğim. Priştina oldukça küçük bir şehir. altı yüz bin nüfuslu. Havası çok güzel. Nem yok. Serin, çok güzel. Şu an Ağustos ayındayız. Harika bir havası var. İnsanlar sabah kahvaltısına bu şekilde kafelerde başlıyor. Yaklaşık iki euro, üç euro civarı kahveler, omletler. Kosova Euro bölgesinde, o yüzden Euro kullanıyor. Makedonya'da, Üsküp'te dinar kullanmıştım arkadaşlar. Makedon dinarı. Arkadaşlar, Priştina'da insanlar güne kahveyle başlıyor. Ben çaycıyım biraz. Siyah çayı seviyorum ben sabah kahvaltısında. O da biraz zor bulurum herhalde. Sanmıyorum, burada da olmaz yani. Çayı zor bulurum. Burası hem burası hem market hem de kafe tarzı. Olmasa bir soğuk çay alırım. Arkadaşlar, burası Spar mağazası. Spar mağazalar Avrupa'da zincir. Burada arkadaşlar çay yoktu. Ben de şöyle üç tane kruvasan aldım. Bir de böyle vitaminli soğuk çay aldım. iki euro. Kahvaltımı bu şekilde yapacağım. Burası hem kafe hem de Spar mağazasının içi hem de aynı zamanda kafe.
Arkadaşlar ben daha yeni güne başladım. Millet kebap yiyor ya. Kebap Tore Meka Mega diye bir dükkan. Böyle kebapçıları var arkadaşlar. Aynı Üsküp'teki gibi köfte yapıyorlar. Çok seviyorlar ya. Ben de çok sevdim yani. Ben de köfteyi çok severim. Üsküp'te bol bol denedim. Şimdi Priştina'da da deneyeceğim. Hamburgerleri de yerel. Dana eti harika oluyor ya. Dün bir buçuk euroya hamburger yedim. Bayağı doyurucu yani. Arkadaşlar Mazgit köyüne yaklaştım. Sultan Murat Türbesi benim sol tarafımı gösteriyor. Şimdi buradan sol tarafa doğru ilerleyeceğim. Arkadaşlar Priştina Tiran yolunun sekizinci kilometresinde Mazgit köyüne geldim. Hemen karşımda Sultan birinci Murat'ın türbesi. Köylerde hasat mevsimi. Köyler biçime gidiyorlar arkadaşlar. Ama buranın köyleri gerçekten gelişmiş. Böyle evler falan o kadar güzel ki. Çalışma saatleri sabah sekiz on altı arası. Öğlenden sonra dörtte kapanıyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. Gelecek olan arkadaşlar. Evet, türbenin bahçesi bu şekilde. Birinci Murat, Sultan birinci Murat, Osmanlı İmparatorluğu'nun üçüncü padişahı. Sultan birinci Murat dönemi Osmanlı haritası. Çizgiler. Kalın çizgili olan bölgeler. Avusturya'yı alamamışız.
Sultan birinci Murat Hüdavendigar'ın duası: Ya Rabbi, bu fırtına şu aciz Murat kulunun günahları yüzünden çıktıysa masum askerlerimi cezalandırma. Allah'ım onlar ki buraya kadar sadece senin adını yüceltmek ve İslam'ı tebliğ etmek için geldiler. İlahi, bunca kere beni zaferden mahrum etmedin. Daima duamı kabul, et, kabul buyurdun. Yine sana iltica ediyorum, duamı kabul eyle. Bir yağmur nasip eyle. Bu toz bulutu kalksın. Kafirin askerini aşikar görüp yüz yüze cenk edelim. Ya ilahi, mülk de bu kul da senindir. Ben aciz bir kulum. Benim niyetim ve esrarımı en iyi sen bilirsin. Mal ve mülk maksadım değildir. Yalnız senin rızanı isterim. Ya ilahi, bu mümin askerleri küffarın elinde mağlup edip helak eyleme. Onlara öyle bir zafer lütfet ki bütün Müslümanlar bayram eylesin. Avluda bir tane tanıtım binası var. Orayı gezdim. Şimdi türbeye gireceğim. Türbeyi bir gezeceğim. Sultan Murat Hüdavendigar Türbesi ve Selamlık binasının restorasyonu ile müştemilatın inşası Türkiye Diyanet Vakfı tarafından yaptırılmıştır. iki bin beş yılında arkadaşlar yaptırılmış restorasyonu. Hemen türbenin bahçesinde bir anıt dut ağacı var. Morus nigra. Bunun tedavi ve restorasyonunu Bursa Osman Gazi Belediyesi üstlenmiş. Temmuz iki bin on birde yaptı, yapmış restorasyonunu, tedavisini. Böyle gövdesini bakın tedavi etmişler. Böyle dalların altına destek koymuşlar. Anıt bir ağaç. Devasa. Şimdi türbenin içine girip bir Fatiha okuyacağım. Arkadaşlar çok tarihi bir noktadayım. Priştina'da Mazgit köyünde Sultan birinci Murat'ın türbesindeyim. Osmanlı İmparatorluğu'nun üçüncü padişahı. Avrupa'nın kapılarını Türklere açan komutan, büyük hükümdar. Türbesi Mazgit köyünde. Birinci Kosova Savaşı'nda zafer kazandıktan sonra bir Sırp tarafından şehit edilmiş.
Çok duyguluyum, çok hüzünlüyüm burada. Bu toprakları görmek gerçekten nasip oldu. Arkadaşlar, Priştina'da hemen karşımda Bill Clinton'ın heykeli ve apartmanda bir fotoğrafı, büyük bir fotoğrafı. Muhtemelen Bill Clinton Kosova için, Kosova'nın bağımsızlığı için biraz siyasi anlamda yardımda bulunmuş. Bunlar da vefa örneği göstermiş herhalde. Heykelini dikmişler. Çok çok fazla lüks araç var. Tam bir lüks araç cenneti Priştina. Muhtemelen araç ucuz burada. Arkadaşlar, Priştina'da saat öğlenden sonra dört. Biraz acıktım. Cevapçici yiyeceğim yine bugün. Bu sefer de Priştina'da Balkan köftesi yiyeceğim. Hoşuma gidiyor ya. Şehrin hemen hemen her yerinde böyle Balkan köftesi yapan dükkanlar var. Arkadaşlar, Priştina'da burgerler de çok başarılı. Dün yedim. Gerçekten hem doyurucu hem de lezzetli burgerleri var. Arkadaşlar, Priştina bana göre Üsküp'ten daha canlı, daha hareketli bir şehir. Burası Bill Clinton Bulvarı. Burası şehrin en merkezi yeri. Hemen sol tarafında bir kilise var. Yol trafiğe kapanmış. Orası yayalar için ve güzel bir yürüyüş yolu olmuş. Akşamları insanlar orada yürüyor. Arkadaşlar, hemen Bill Clinton bulvarından sola dönünce köşede büyük bir katedral ve kulesi var. İnsanlar o kuleden Priştina'yı izliyor. Bu yolu trafiğe kapatmışlar. Araba girmiyor. Çok iyi olmuş. İnsanlar sessiz, sakin, güzelce yürüyorlar. Araba sesi yok. Şimdi burada ben dün bir kebapçı görmüştüm arkadaşlar. Şimdi oraya gideceğim.
Orada bir cevap cici yiyeceğim. Cevap cici. Balkan köftesi. Güzel mekanlar var burada arkadaşlar. Sağlı sollu. İnsanlar oturuyor. Sosyalleşiyor. on tane Balkan köftesi istedim. Burada kebap Prizreni geçiyor. on tanesi altı euro. Üsküp'e göre biraz pahalı. Bazı yerlerde beş euro da, beş euro olan yerler de var. Priştina'da bu şekilde menü geldi arkadaşlar, servis tabağı. Bilmiyorum pek Üsküp'ü tutmayacak gibi ama bakalım. Üsküp'te yediğim köfteyi tutmuyor ama yine de güzel. Üsküp'teki bambaşkaydı. Şöyle acı sos da aldım şimdi. Koydurdum, koymamıştı. Arkadaşlar porsiyonda on tane köfte oluyor. Oldukça doyurucu. altı euro verdim. Bazı yerlerde beş euroya da var on tane köfte. Güzeldi, fena değildi ama Üsküp'te yediğim bambaşkaydı. Şimdi hemen şu karşıdan bir marketten bir su alacağım. Arkadaşlar hemen karşıda büyük bir kilise. Kilisenin kulesinde insanlar şehri izliyor. Orası Bill Clinton Bulvarı. O bulvardan bu tarafa doğru yürüyünce trafiğe kapalı cadde. İnsanlar burada sosyalleşiyor. Priştine'nin en işlek yeri burası işte. Başka Priştine'de başka bir şey yok. İnsanlar burada yürüyor. Sağlı sollu kafeler var. Priştine'de başka bir şey yok arkadaşlar. Tarihi bir tarih olarak üç tane Osmanlı'dan kalma cami var. Bir de bugün gittiğim Sultan birinci Murat'ın türbesi vardı. Oraya gittim. Bu cadde Nene Teresa Caddesi geçiyor. Yani bizim İstiklal Caddesi gibi İstanbul'daki çok yoğun, çok hareketli. Bütün Priştine buraya geliyor. Burada sosyalleşiyorlar böyle. Yürüyüş yapıyorlar. Trafiğe kapalı alan.
Arkadaşlar ben de yemeğimi yedim. Gidip duş aldım. Biraz dinlendim. Tekrar çıktım. Hava muhteşem. Yani Üsküp, Üsküp'ün havası farklıydı, nemliydi. Burada nem yok. Harika bir hava var. Arkadaşlar Nene Teresa Caddesi bitti. Bu caddenin bitiminde iki tane tarihi Osmanlı camisi var. Şimdi oraya gidiyorum. Hava. Yan yana iki tane tarihi Osmanlı camisi. Şimdi bunların bir isimlerine bakayım, öğreneyim. Arkadaşlar birinci caminin ismi Sultan Murat Camii. Bugün Sultan Murat'ın türbesine de gitmiştim. Kosova Cumhuriyeti İşbirliği'nde Türkiye Cumhuriyeti Kültür ve Turizm Bakanlığı, Türk İşbirliği ve Koordinasyon Ajansı Başkanlığı TİKA tarafından restore edilmiştir. Restorasyon görmüş ama çok güzel. Tertemiz, harika olmuş, bakımlı bir cami. Şimdi diğer camiye de geçip ona da bir bakayım. Sultan Murat Camii'nin hemen yanında Yaşar Paşa Camii. bin sekiz yüz otuz dört otuz beş yıllarında inşa edilmiş. Banisi Yaşar Mehmet Paşa Priştina doğumlu olup Osmanlı döneminde Üsküp mutasarrıfı olarak görev yapmış. Priştina Saat Kulesi. Saat Kulesi'nin hemen karşısında bir cami daha var. Şimdi bu caminin de ismine bakacağım, tarihine bakacağım. Arkadaşlar üçüncü caminin ismi de Fatih Sultan Mehmet Camii. Bu cami de TİKA tarafından restore edilmiş. Çok güzel. Böyle bahçesinde insanlar çay içiyor, dinleniyor.
Arkadaşlar, Nene Teresa Caddesi o kadar canlı ki Ağustos ayında. Burada festival var herhalde. Gençler voleybol oynuyor. Hemen caddenin kenarında. Arkadaşlar, sanırım bir futbol turnuvası var burada. İnsanların çok yoğun bir ilgisi var. Çok yoğun bir kalabalık. Bizim İstiklal Caddesi'ne benziyor. Arkadaşlar, ben artık otelime geçeceğim. Yakın zaten buraya. İki adım. Geçip edit yapmam lazım. Yarına hazırlık yapmam lazım. Yarınki planım Priştina'dan Prizren'e geçmek. Eğer değişmezse ya Tiran'a geçmeyi düşünüyorum ya da Prizren'e. Artık hangisine geçersem orada görüşürüz arkadaşlar. İyi akşamlar diliyorum. Yarın görüşmek üzere.